En çok seven, işini en iyi yapandır. Bu önemli veciz söze şunu da eklemek istiyorum. Ülkesini en çok seven, ülkesinin taşını, toprağını, havasını, suyunu en iyi, en iyi koruyandır.
Havama, suyuma, Erbaa'ma dokunma.
Doğaları, tek geçim kaynakları olan tarım arazileri siyanürle altın arama tehlikesi altında. Yurdun dört bir yanından gelen Erbaalılar bu kez İstanbul'da şirket binası önünde eylemlerini yaptı.
Bizim yaylalarımız ve ovalarımızda yetişen ürünlerimiz bizim altınımızdır. Bize yeter.
Maden şirketi Tokat'ın Erbaa ilçesindeki Sakarat ve Boğalı yaylalarında yirmi bin dönümlük arazide altın madeni arama ruhsatı aldı. Bölge halkı da ayağa kalktı.
Hayır, hayır, köylülere öyle bir işkence olamaz. İşkence bu bir.
İstemiyoruz biz. Biz sağlığımızı düşünüyoruz. Biz canımızı, malımızı, doğamızı korumak istiyoruz.
Geçim kaynakları olan topraklarının zehirlenmesinden, Yeşilırmak'a siyanür akmasından korkan köylüler altın madeni ruhsatının iptal edilmesini istiyor. Seslerini duyurmak için de Türkiye'nin dört bir yanından gelen Erbaalılar İstanbul'da buluştu.
Keçeci köyü madeni istemiyoruz. Havama, suyuma, yaşama, dokunma, dokunma.
Maden şirketi binası önünde basın açıklaması yapıldı. Eyleme C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat da destek verdi.
Bu arama ruhsatları neye göre veriliyor? Nasıl veriliyor? Hangi stratejik planlarla veriliyor? Hangi gelişme planları çerçevesinde veriliyor? Bunu da bilmiyoruz, anlamıyoruz.
Madene karşı çıkan Erbaalılar pandemi nedeniyle basın açıklamasının ardından dağıldı.
Bu mücadeleyi İstanbul'da ve e, Tokat'ta yaşayan Erbaalılar e, yükselterek sürdürecektir. Biz de çevreye sahip çıkma, tarımsal üretime sahip çıkma, yaylalara sahip çıkma anlamında bu mücadelenin yanında olacağız.